Merhaba, Cemil Vardar Grafik kanalına hoş geldiniz. Yine bizden bir konuyu sıkı bir şekilde araştırıp hoşunuza gideceğini umduğum bir içerik hazırladım dostlar. Lafı fazla uzatmadan hemen konuya geçelim. Konumuz isim ve soyadlarımız. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed, siz kıyamet gününde hem kendi adınızla hem de babalarınızın adıyla çağrılacaksınız der. Aslında bu konunun ne kadar önemli olduğunu ve dikkat etmemiz gerektiğini İslam alemine nasihatte bulunmuş Peygamber Efendimiz. Ülkemizde isimlerle alakalı bu konuya şöyle bir göz gezdirelim. İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü 2020 yılında doğan bebekler için en fazla tercih edilen isimleri açıkladı. En fazla tercih edilen isimler arasında Zeynep, Yusuf, Miraç, Elif, Mustafa ve Eylül isimleri yer aldı. Bakanlık tarafından paylaşılan verilere göre 2020 yılı boyunca toplam 1.091.143 bebek dünyaya geldi. Bu bebeklerin 559.753'ü erkek, 531.390'ı kız oldu. Ebeveynlerin bebeklerine isimlerini vermelerinde bazı noktalar dikkat çekti. Erkek bebeklere geleneksel isim verme eğilimi kız bebeklere olandan daha yüksekti. Bununla birlikte erkek bebeklere isim verilmesinde aile büyüklerinin isimleri ön plana çıkarken kız bebeklerde ise modern ve popüler isimler daha yaygın olarak görüldü. 2020'de en çok tercih edilen isimler. 2020 yılında dünyaya gelen 1.091.134 bebek için en fazla tercih edilen isim 11.179 kız bebekle Zeynep oldu. Erkek bebeklerde en fazla tercih edilen isimse 7540 bebekle Yusuf'tu. Erkek bebeklerde popüler isimler arasında Miraç, Eymen, Ömer Asaf, Kerem, Alparslan, Mustafa, Hamza, Ali Asaf, kız bebeklerde ise Elif, Defne, Asel, Azra, Eylül, Nehir, Eslem ve Asya en çok tercih edilen isimler arasında yer aldı. En çok tercih edilen isimler bölgelere göre de değişiklik gösterdi. Marmara bölgesinde 305.096 bebek dünyaya geldi. Bu bebekleri en çok koyulan isimler arasında Ömer Asaf, Eymen, Alparslan, Zeynep, Defne ve Asel. Karadeniz bölgesinde ise 78.257 bebek dünyaya geldi. Burada da en fazla koyulan isimler arasında Alparslan, Ömer Asaf, Eymen, Zeynep, Defne ve Asel.
İç Anadolu bölgesine baktığımızda 157.307 bebek dünyaya geldi. Burada da en fazla koyulan isimler arasında Yusuf, Ömer Asaf, Eymen, Zeynep, Elif ve Defne. Güneydoğu Anadolu bölgesinde 193.401 bebek dünyaya geldi. Bu bölgemizde en fazla koyulan isimler arasında Yusuf, Miraç, Muhammed, Elif, Zeynep ve Ecrin. Ege bölgesinde 112.030 bebek dünyaya geldi. Eymen, Miraç, Kerem, Zeynep, Defne, Elif en çok koyulan isimler arasında. Akdeniz bölgesinde 143.877 bebek dünyaya geldi. Yusuf, Eymen, Mustafa, Zeynep, Asel ve Elif isimleri yine fazla koyulan isimler arasında yer aldı. Son olarak Doğu Anadolu bölgemizde 100.679 bebek dünyaya geldi. Ve Yusuf, Miraç, Miran, Zeynep, Elif ve Azra isimleri yine fazla tercih edilen isimler arasında. Türk halkı 4 mevsimden 3'ünü isim olarak nüfus cüzdanlarında taşıyor. TÜİK verilerine göre Türkiye'de yaz adında 232, sonbahar adında 174 ve ilkbahar adında 128 kişi bulunuyor. Kimliklerde kış isimli herhangi bir isim yok. Diğer yandan 853 kişi mevsim adını kullanıyor. Ayrıca 73 vatandaş sene, 52 vatandaş ay, 3 kişi de zemheri adını kullanıyor. Türkiye'de bazı isimlerse sadece bir kişide bulunuyor. Bunlar arasında Feratun, Dilbere, Farim, Ülçü, Selmanni, Elide, Mürinşah, Hörem, İsal ve Femedi isimleri dikkat çekti. Bersiyen İshak, Öner Tugan, Alya Nursen, Necip Amir, Hayat Nuriye, Sabriye Tezer, Aylin Fügen, Hazni Ayaz, Mahmut Eyüphan ve Meşkure Canan da sadece bir kişide bulunan çift isimler listesinde yer aldı. Soyadı meselesini de kısaca ele aldığımızda 21 Haziran 1934'te kabul edilen 2525 sayılı kanun olarak Atatürk devrimlerinden biridir soyadı kanunu ve İsviçre'den örnek alınmıştır. Kanuna göre Gazi Mustafa Kemal'e Atatürk soyadı verildi ve bu soyadının başkasına verilmesi yasaklandı. O yüzdendir ki Mustafa Kemal Atatürk'ün kız kardeşi Makbule'ye Atadan soy ismi verilmiştir. Yasanın amacı o güne kadar kişilerin ön adlarının yanında bir soyadı yerine dini, sosyal ve ailevi ünvanlar taşımalarının yol açtığı olumlu ya da olumsuz ayrımcılığı ortadan kaldırmak ve nüfus işlemleri, askere alma, okul kaydı, tapu işlemleri gibi alanlarda yaşanan karışıklıkları gidermekti.
Bu yasayı takiben 26 Kasım'da çıkarılan 2590 sayılı kanunla ağa, hacı, hafız, hoca, efendi, bey, beyefendi, hanım, hanımefendi, paşa, hazret gibi ünvan ve lakapların kullanılması yasaklandı. Belirli dönemlerde istatistikler yayımlayan Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü, Türkiye'de son yıllarda en fazla kullanılan soy isimleri sıraladı. İşte Türkiye'de en çok kullanılan 5 soy isim: Yılmaz, Kaya, Demir, Çelik ve Şahin. İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü ve TÜİK'in verilerine göre isim ve soy isimlerle ilgili bu konuyu sizler için araştırıp derlemeye çalıştım. Ben bize ait olan kültürlerimiz hakkında araştırmalar yapıp derlemeye devam edeceğim. Bu tarz videoları seviyorsanız kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. Herkese selam ve saygılarımla.